Selamünaleyküm. Sevim Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle nefis bir limonlu dondurma videosu paylaşıyorum. Yaz mevsiminde serinlemek için harika bir seçenek olan limonlu dondurmamın yapılışına hemen geçelim. Limonlu dondurmam için ben 6 adet limon kullanacağım. 2 adet de portakal kullanıyorum. Portakal kullanmamın sebebi limonlu dondurmamızın rengi koyu sarı olması için yapıyoruz. Mutlaka 2 adet portakal kullanın. Portakalımızın sadece kabuğunu kullanacağız. Öncelikle 6 adet limonumuzu rendemizin küçük rendesiyle bütün limonlarımızı rendeleyelim. 6 adet limonumuzu, 2 adet portakalımızın kabuğunu rendeledik ve içerisine 200 ml su bardağıyla 2 su bardağı toz şekerimizi ilave ediyoruz. Limonlu dondurmamızın çok güzel rengi çıkması için, aroması çıkması için şekerle limon portakal kabuklarımızı 10 dakika iyice yoğuralım ki limonatamız çok güzel rengini versin ve aroması çok güzel olsun diye mutlaka bu işlemi yapalım. 10 dakikadır yoğuruyorum. Gördüğünüz gibi şekeri çok güzel, nasıl koyu bir sarı elde ettik. Ardından 2 su bardağı suyumuzu kabımızın içerisine aktarıyoruz. Çırpıcımızla iyice karıştıralım. Şeker eriyene kadar kenarda dursun bu şekilde. Şekerimiz tamamen erisin. Portakallarımızın suyunu kullanmayacağız. Portakallarımızı alıyoruz. Limonlarımızı ortadan ikiye keselim. Ortadan ikiye kesmiş olduğumuz limonlarımızı limon sıkacağımızda sıkalım. 6 adet limonumuzu sıktık. Gördüğünüz gibi tam limonlarımız suluymuş. 2 su bardağı limon suyumuz çıktı. Şekerle limon portakal kabuklarımız şekerleri eridi. Şöyle bir kasemize aldık. Üzerine süzgecimizi koyduk ve limon kabuklu şekerli suyumuzu kabımıza aktarıyoruz. Rengini görüyorsunuz, harika oldu. Gördüğünüz gibi kabuklarımızın rengine bakın. Daha koyu kıvam oldu ama limonlarımız daha açık sarı renkte. Şöyle elimizle sıkalım, tamamen aromasını akıtalım. Bu kadar yeterli olacaktır. Ardından daha geniş bir kabın içerisine aldım. Daha pürüzsüz olması adına tekrar süzgecimizin üzerinden portakal suyumuzu aktarıyoruz. Ardından 1 su bardağı limon suyumuz, ikinci su bardağı limon suyumuzu da süzgecimizin üzerinden aktardık. Tekrar şöyle elimizle sıkalım, bütün suyu aroması aksın. Ardından limon suyumuzun içerisine bir paket çiğ kremamızı ilave ediyoruz. Ardından bir paket vanilyamızı ilave edelim. İçerisine tamamen renk vermesi amaçlı bir çay kaşığı zerdeçal kullanıyoruz. İçerisine bir su bardağı sütümüzü ilave edelim. Bütün malzemelerimiz iyice karışıncaya kadar mikserden geçiriyoruz.
Bütün malzemelerimiz iyice karıştı. Rengini görüyorsunuz, harika oldu. Sapsarı, tam istediğimiz gibi, olması gerektiği gibi bir renk oldu. Hazırlamış olduğumuz limonlu dondurmamızı daha ufak bir borcamımıza aktarıyoruz. Dondurmamızın buzlu olmaması için, tam kaymak gibi çok lezzetli bir dondurma elde etmek için şimdi hazırlamış olduğumuz limonlu dondurmamızı derin dondurucumuza kaldırıyoruz. 2 saat sonra blenderdan geçireceğiz. 2 saatimizi geride bıraktık. Gördüğünüz gibi 2 saatte kenarlarından dondurmamız buzlanmaya başlamış. Şimdi limonlu dondurmamızı 5 dakika blenderdan geçiriyoruz. Dondurmamızı derin dondurucumuza kaldıralım. 2 saat sonra tekrar blenderdan geçireceğiz. Limonlu dondurmamız hazır. Toplamda ben 8 kez blenderdan geçirdim. Limonlu dondurmamız sulu bir kıvam olduğu için 8 kere blenderdan geçirdikten sonra bu kıvamı aldı. Mutlaka önemli püf noktası 8 kez blenderdan geçirelim. Sonunda muhteşem limonlu bir dondurma elde ettik. Size hemen şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Görüntü kendini gösterecek zaten. Dondurma kaşığımızda limonlu dondurmamızın kıvamını görüyorsunuz. Harika gözüküyor. 8 kez blenderdan geçirdiğimizde sonunda muhteşem bir dondurma elde ettik. Kıvamını görüyorsunuz. Harika oldu. Gördüğünüz gibi muhteşem gözüküyor. Dondurma kaşığımızı suya batırdık. Tekrar dondurmamızı alıyoruz. Muhteşem oldu. Tarifimi birebir uygularsanız eğer sonunda muhteşem bir limonlu dondurma elde ediyorsunuz. Dilerseniz külahta, dilerseniz kuplarda dondurmanızı tüketebilirsiniz. Şöyle 2 külahta 2 kupta hazırlıyorum. Tekrar dondurma kaşığımızı suyumuza batırdık ve kuplarımıza koyuyoruz. Çok güzel evde limonlu dondurma yaptık. Tarifimi birebir uygularsanız siz de böyle harika, lezzetli limonlu dondurma elde edebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Yeni tariflerle görüşmek umuduyla takipte kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.